Şimdi size bir kahramanlık olayından bahsetmek istiyorum. Eminim birçoğunuz bunu duymuştur. Ama ben burada sizlere asıl kahramanımızı anlatmak istiyorum. Sunay Civan. Bulgaristan Türk'ü bir ailenin çocuğu ve Bulgaristan'da Haskovo'da doğdu. 1968 parçalanan aileler anlaşması ile beraber Türkiye'ye annesi, babası ve kardeşiyle göç etti. İlk doğduğunda doktorlar babasına ismini ne koyalım diye sordular. Babası Sunay koyalım dedi ve doktorlar illaki Türk olduğunuzu belli edeceksiniz değil mi dedi. 7,5 aylıkken Türkiye'ye göç etti ailesiyle beraber Sunay. Çocukluğunda, gençliğinde herkes tarafından sevilen birisiydi. Okul çıkışlarında babasına yardım için çalışıyordu. Kendi harçlığını çıkarıyordu. Elazığ Fırat Üniversitesi'ni bitirmişti. Doğu'yu bu yüzden seviyordu. Askerlik çağı geldi. Bir karar vermeliydi. Yüksek lisans mı yapacak, askerliğe mi gidecek yoksa bir iş bulup çalışacak mıydı? Babasından bir ay müddet istedi bu kararı almak için. Yaşadığı İzmir'de Alsancak Hocazade Camii'nde her gün şehit cenazeleri gelmekteydi. Ve Sunay bir karar verdi. Ben bir an önce vatani görevimi yapmak istiyorum dedi. Sunay'ın büyük dedesi Çatalca'da gazi olmuştu. Babasının büyük amcası Çanakkale'de şehit olmuştu. Babasının dayısı Kars'ta savaşmıştı, gazi olmuştu. Annesi ve babasına özellikle doğuya gitmek istediğini söylüyordu. Ben gitmezsem, o gitmezse kim gidecek? Vatan tehlikede diyordu Sunay. Alsancak'taki Hocazade Camii'ne gelen şehit cenazelerini gördükçe gitme arzusu artıyordu. Nereden bilebilirdi ki kendi cenazesi de o camide kılınacak? Acemi Birliği'ni Manisa'da yaptı. Komutanları sen burada kalmalısın, seni burada tutacağız diyorlardı. Ama o ısrarla doğuya gitmek istiyordu. Ve öyle de oldu. 8 aylık askerdi ve sürekli operasyonlar oluyordu. ASTEĞMEN Sunay Civan bir gece 2'de operasyona gitti. Yanında 28 tane asker vardı. Helikopter onları operasyon bölgesine gece 2'de indirdi. Ve indikleri gibi çatışma başlamıştı. Daha yarım saat içerisinde 14 tane şehit verilmişti. Astsubay Sunay Civan ve ekibi şarjörleri bitene kadar savaştılar. Ve maalesef şehit oldular. PKK'lı teröristler onların cenazelerini, naaşlarını da almak istiyordu. Ancak gelen destek ekibiyle kaçmak zorunda kaldılar. Askerler Sunay komutanlarını sırtında taşırken bir şey fark etmişlerdi.
Silahı sımsıkı tutmuştu, bırakmıyordu. Denediler ama bir türlü silahı ondan alamadılar. Ve en sonunda Sunay Civan morga getirilmişti. Morgda da denediler. Bir türlü parmakları açılmıyor, silahı bırakmıyordu. Herkes şaşkındı. En son komutan gelmişti. Durumu görünce o da şaşırmıştı. Ama son çare şunu söyledi komutan: "Asker, görev bitti, silahını bırak." Ve bu emirden sonra Sunay Civan'ın elleri yavaşça salınıverdi, silahını bıraktı. Gören herkes şaşkınlık içerisindeydi. Ve Sunay Civan İzmir'de Hocazade Camii'nde cenaze namazı kılındı. Şehit olduğu gece babası rüyasında görmüştü. Dedesi bir köşede oturuyordu. Babası gitti, neden konuşmuyorsun, ne oldu dedi. Evladım, şehidimiz var, oğlumuz şehit oldu diye cevap vermişti. Babası uyandı, bir tedirginlik kapladı içini. O gece hem rüyasında görmüştü hem de askere giderken annesine aldığı kuş bütün gece susmamıştı. Ve sabah olduğunda polisler evin kapısına gelmişti. Aile artık anlamıştı şehitlerinin olduğunu. Bu anlattığımı hepiniz illaki duymuşsunuzdur. Kiminiz buna bir rastlantı diyebilir. Kiminiz ise manevi olarak bunu çok daha farklı boyutta anlamlandırabilir. İşte Sunay Civan. Sadece hatırlatmak istedik.